Herkese merhaba. Ege Gündem ekranlarında beraberiz. Daha önceki programda da söylediğim gibi artık köşe yazılarımı buradan dinleyebilirsiniz. Bugünkü köşe yazımızın konusu Edremit Belediyesi'nin basın toplantısı. Edremit Belediye Başkanı Mehmet Ertaş basınla bir araya gelerek bir basın toplantısı düzenledi ve bir yıllık karnesini, yaptıklarını, yapacaklarını anlattı. Ben de bu minvalde bir köşe yazısı hazırladım. Edremit Belediye Başkanı Mehmet Ertaş basının karşısına çıktı. Bir yıllık icraatlarını anlattı. Gelecek planlarını sıraladı. Anlattı da anlattı. Dinleyince siz karar verin neler yaptığına. Dedi ki altı yüz küsür milyon borcu dört yüz milyonlardan, yani dört yüz milyonunu ödedik. Maaşları düzene soktuk. Parke taş, kilit taş, bordür işleri devam ediyor. Kent lokantası açıyoruz dedi. Edremit Belediyesi'nin arkasına kent lokantası açma planları varmış. E tamam güzel de kimse kusura bakmasın. Bunlar zaten belediyenin asli görevleri. Olması gereken şeyleri yapıp büyük bir iş başarmış gibi sunmak e, pek doğru gelmiyor bana. Birazcık beyin fırtınasıyla vizyon katacak, şehre hareket katacak, nefes aldıracak projeler duymak isterdim açıkçası. Mesela şehir merkezine çok katlı otopark projesi açıklansa e, oturur orada alkışlardım. Ama ne yazık ki öyle bir şey duymadık. Rutin işler makyajlanıp sanki sunulmuş gibi bir hissiyata kapıldım. Kağıt üzerinde bakınca her şey güzel gözüküyor. Ama işin perde arkası başka. D S N'in yaptırdığı köprüyü sanki bir hizmet yapılmış gibi anlatıyor. Ya sanki belediye kürekle harç karmış, köprüyü kendi yapıyormuş gibi bir izlenim oluşturulmaya çalışılıyor. Öyle bir durum yok. Altınoluk, keza yine Altınoluk'ta yapılacak hastaneyi Sağlık Bakanlığı üstleniyor. Ama Mehmet Ertaş anlatınca sanki belediyenin bir girişimiymiş gibi görünüyor. En çok alkışlanan konu vergi borcumuzu sıfırladık demesi. Yani bu benim de takdirimi kazandı bu konu. Ama nasıl kazandığını da açıklamasını isterdim. Biliyorsunuz vergi borcunu sıfırlamak için adliye binası, belediyeye ait olan adliye binası hazineye devredildi. Böylelikle vergi borcu sıfırlandı. Yani sanki e, mali bir disiplinle işte ne bileyim kazanılan parayla ödenmiş gibi gösteriliyor ama yine mal verildi sonuçta günün sonunda. Bir de bu, bu kadar hizmete rağmen, gelen hizmete rağmen bir de sitem ediliyor. İşte Kızılkeçili'de selden dolayı yıkılan iki yaya köprüsünü yapmak istemişler ama izin vermemişler. Ee, bunun da sebebini Cumhurbaşkanı işte C H P'li belediyeleri silkeleyin diye bir açıklama yapmış. O açıklamadan sonra bir bardak su alamaz olduk diyor.
Şimdi böyle olunca da bütün kurumlar zan altında kalıyor. Yani Edremit Kaymakamı zan altında kalıyor, işte D S İ'si zan altında kalıyor. Hepsi zor durumda kalıyor. Biz de konuyla ilgili D S İ'yi aradık. Dedik ki böyle böyle bir konu var. Siz niye izin vermiyorsunuz? Niye ıslah çalışmalarına ara verdiniz? İşte yaz geliyor, şu oluyor, bu oluyor. D S İ'nin söylediğini söylüyorum size. Bize yazılı bir talep gelmedi. Bu iş için izin değil, görüş sorulur. Elinden tutan mı var diye bir cevap aldık D S İ'den. Yani laf çok ama resmiyet yok ne yazık ki. Ee, yani hani bir bardak su alamıyorduna geliyor konu. Yani çelişki oluşuyor. Güre'de keza yine bak Güre'de yapılan marina için de aynı şey geçerli. Bunu bir de Büyükşehir yapıyor. Yani farklı bir parti de değil. Yine C H P çatısı altındaki Büyükşehir Belediyesi e, bir girişimde bulunmuş. Marina yapıyor. Ama Edremit'e özel bir hizmet değil bu. Bunu Ayvalık'a da yapacak, Edremit'e de yapacak, işte Erdek'e de yapacak, Bandırma'ya da yapacak. Güre'de yapılan marina ile ilgili de şunu söylüyor. Biz Büyükşehir'le temasa geçtik. Bu zaten bizim projemizdi. Şimdi Büyükşehir bu, bunu hayata geçiriyor, yapıyor bizim için. Ya iyi de bu proje Edremit'e özel değil ki. Ahmet Akın bunu Ayvalık'ta, Edremit'te, Erdek'te, Bandırma'da yapıyor zaten. Niye şimdi o projeye çöktünüz durduk yere? Asıl sorun projede değil, iletişimde. Mehmet Ertaş'ın ve ekibin en büyük sıkıntısı ikili ilişkileri yönetememek. Masada oturan çok ama yetkiyi kullanabilen yok. Başkan yardımcılarına makam verilmiş, yetki verilmemiş. Mesela Coşkun Taşkın. Başkan yardımcısı olmadan önce vallahi daha çok iş bitiriyordu adam ya. Şimdi elinde yetki yok ama sorumluluğu var. Doğal olarak vatandaş onu buluyor, sorununu anlatıyor. Çözüm bulamayınca da bizzat kendisi tepkiyi yiyor. E, tepki alınca da bu sefer bir sonraki ilişkisi ya da bir sonraki görüşmesi e, zedeleniyor. Negatif yönde etkileniyor. E, demoralize oluyordur tabii doğal olarak. Bu da e, güveni aşındırıyor ne yazık ki. Aslında Mehmet Ertaş ve ekibi bu süreci iyi yönetebilirdi. Ama anlatım dili yok, şeffaflık yok, ilişki yönetimi yok. Hal böyle olunca yapılan işlerde e, iyi ki maaşları ödüyorlar seviyesine geliyor. Yapılan işler var ama anlatılamayan daha çok. Keşke bunlar da anlatılabilse. Yani basın biriminde de birazcık sıkıntı var herhalde. Yapılamayanlar için de izin vermiyorlar. Bahanesinin arkasına saklanıyorlar sürekli. Oysa millet artık bu hikayeleri dinlemek istemiyor. Proje üretmek başka, sahiplenmek başka. Başkalarının emeğine sahip çıkmak yakışmaz. Vergi borcunu sıfırladık deyip de nasıl sıfırladığını anlatmamak cesaret değil, eksiklik. Eğer doğru anlatılsa, eğer ilişkiler sağlıklı yürütülseydi Mehmet Ertaş bu bir yılı takdirle geçebilirdi.
Ama şu an karnesi geçer not ile sınırlı. Ve bu durum daha ne kadar böyle sürer onu da zaman gösterir diyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler.